Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Elimde bugün kırmızı renkli, düz renk bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için çok güzel bir örnek hazırladım. Sıralı bir oya. Ee, bu yazma için e, kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım, oyamı hazırladım. Tığlama ile ilgili benim püf noktalarımı öğrenmek isterseniz eğer YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda benim bütün detaylarımı anlattığım videomu bulup izleyebilirsiniz. Ben bu yazmamın kenarında çok fazla oya modeli yapıp söktüğüm için biraz tığlamalarım geniş görünüyor ama e, normalde bütün püf noktalarımı bin doksan sekiz numaralı videomda anlatmıştım. Oradan bakabilirsiniz. Bugün sizlerle bu yazmanın kenarında sıralı bir örnek paylaşacağım. Ee, kırmızı ve krem rengi ipler kullanacağım. İplerimin ikisi de altın başak. Kırmızı ipim iki yüz on bir numara, krem rengi ipim de dokuz yüz on bir numara. Kullandığım tığımı da gösterip hemen başlamak istiyorum. Bugün yirmi iki numara bir tığ kullanacağım. Hemen oyamızın yapılışına başlayalım. İlk sırada kırmızı ipimi kullanıyorum arkadaşlar. İlmeğimi oluşturarak başlayayım. Verdiğim sayılara göre yazmanın tığlamasından itibaren yaparsanız sizinki de benimkiyle aynı olur. Geldim şöyle tığ battımın altından ipimi sık iğne yaparak tutturdum. Burada şimdi üzerine örümcek yaparak devam edeceğiz arkadaşlar. Biraz daha netleştirelim, daha net görünsün. Burada geniş bir örümcek yapıyorum. Yaklaşık üç tığ battı uzunluğunda. Örümceklerin bu modelde geniş olması gerekiyor. Şöyle yan tuttuğum zaman üç tığ battı uzunluğunda olması benim için ölçü. Hemen bir sonraki tığ battının altından giriyorum. Sık iğne ile tutturdum. Yine üç tığ battı uzunluğunda oldukça geniş örümceğimi alıyorum. Yine geldim. Tutturdum. Yine üç tığ battı genişliğinde örümceğim. Bir sonraki tığ battıdan tutturuyorum. Örümcekleri eşit büyüklükte yapamıyorum. Kalemle yapsam olur mu diyenler çıkacaktır bu videonun yorumlarında. Kalemle yapsanız da oluyor fakat görüntüsü aynı olmuyor. Yani kalemle yaptığınız zaman ve örümcekle yaptığınız zaman bir görüntü farkı oluyor. Onu fark edersiniz büyük bir ihtimalle ikisini birden denediğinizde. Örümcek konusunda eliniz bir süre sonra alışıyor. Ama yine de ben tam olarak benzer büyüklükte yapabildiğimden emin değilim diyenler için de küçük bir püf noktası vereyim. Üst kısmı yaparken örümceklerimizi sonuna kadar açmayalım. Küçük küçük açalım. Daha sonra ütüyle açtığımızda hepsini ütüyle iterek açtığımızda geniş olanlar daha küçüklerin boyuna uyarak açılıyor. O şekilde de yapabilirsiniz. Ama bu örümcek konusuna çok fazla takmayın bence. Çünkü insan yaptıkça eli alışıyor diye düşünüyorum. Bu konuyu biraz sorun eden takipçilerim var çünkü. Örümcekli olduğu için yapamadım. İşte benim örümceklerim aynı olmuyor şeklinde yazanlar oluyordu. Oraya da buradan böyle söylemiş olalım, açıklık getirelim. Yine örümceklerimi yapıyorum. Devam ediyorum. E, laf aramızda benim videolarımı baştan sona izleyenler biliyorlardır. Ben e, en çok sıkıldığınız oya hangisi deseler bu ilk sırası örümcek giden oyayı söylerim. Gerçekten çok sıkıcı. Yapıyorsunuz, yapıyorsunuz, yapıyorsunuz. Önce bir de hiçbir şeye de benzemiyor ilk sıra örülürken.
Ama bittiğinde görüntü çok güzel. Ondan da emin olmak lazım. Görüntü çok güzel ama sıkıcı olduğunu da kabul ediyorum. Şöyle göstereyim. Şimdi ben bunu biraz çoğaltayım arkadaşlar. Böyle devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde biraz çoğaltacağım. Daha sonra krem rengi ipimle üst kısmına devam edeceğim. Ben oyamın ilk sırasını biraz çoğalttım arkadaşlar. Örümcekle bu şekilde gidiyoruz. Örümcekleri biraz geniş tutun. Örümcekler dar olduğunda bu model yeteri kadar düzgün, yeteri kadar güzel görünmüyor. Dikkat etmemiz gereken püf noktası, örümceklerimizi açarken hepsini önde kalan telden açmamız gerekiyor. Arkada, arkadan açarsanız oyanızın ilk sırası ters gibi görünür. Ya da bir önden bir arkadan açarsanız zaten o uyumu yakalayamazsınız. Hemen hem üst sıraya başlayalım hem de örümceklerimizi açalım. Nasıl açtığımızı gösterelim. İlmeğimi oluşturuyorum önce krem rengi ipimle. Geldim. Şöyle ilk örümceğimden, önde kalan telden birinciden, ikinciden, üçüncüden, dördüncüden, beşinciden giriyorum. Şöyle birazcık açtım. Hepsini sonuna kadar açmadım. Tüm ilmeklerimin birden içinden geçtim. Krem rengi ipimi buraya tutturdum. Şu düzeni burada oluşturmak gerekiyor arkadaşlar. Eğer bunu burada bu şekilde oluşturamıyorsak daha sonrasında işimiz zor olacaktır. Ee, burada yapamazsak daha sonra düzeltemeyeceğiz çünkü. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincir çektim. İlk ilmeğimi dar tutuyorum. Zincirimin altından geçtim. Tuttuğum ilmeğin içinden geçtim. Zincirimin altından, tuttuğum ilmeğin içinden. Bu şekilde tığımızın üstüne on yedi tane ilmek yapalım. Şu anda benim yaptıklarım üç tane olmuş oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Tığın üstündeki görüntüsü bu şekilde oluyor. Hepsini birden tuttum, topladım, düğümlüyorum. Yine aynı beş ilmekten birden giriyorum. Sık iğne ile buraya tutturuyorum. Üstüne sıkıca bir zincir çektim. Böyle tepede fıstık oldu. Şimdi bu arayı karşılayacak kadar bir örümcek yapıyorum. Önce bir göz kararı yapabilirsiniz. Daha sonra kısa ya da uzun gelirse ona göre değişiklik de yapabilirsiniz. Yine örümceklerimi açıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tanesine girdim. Birazcık genişlettim. Ve hepsinin birden içinden bu şekilde geçiyorum. Sık iğne ile tutturdum. Gördüğünüz gibi benim örümceğim arayı karşıladı. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincirimi çektim. on bir zincirimi çektikten sonra ilk ilmeği sayıyorum zincirden kalanı. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi tane ilmeğimizi tığımıza topladık. Hepsini çıkıyorum, düğümlüyorum. Yine kendi beş ilmeğinden girdim. Kırmızı beş ilmekten tutturdum. Üstüne bir tane zincirimizi çekelim. Böyle bir görüntü oluyor. Burada yine arada kalan örümceğimizi yapıyoruz. Yine sıradan bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi genişletiyorum. Sık iğne ile girdim. Şöyle göstereyim. Hepsini birden açmadım. Özellikle sonuncuda. Ütülerken açabilirim veya daha sonra bu şekilde düzelterek açabilirim. Bu örümceğim biraz küçük olmuş. Bunu yenileyeceğim bu örümceğimi. Hemen biraz büyütüyorum. Çünkü çekmesin üst kısmı. Biraz daha geniş olsun. Yine birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ilmeğimden girdim. Sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincirimi çektim. Şöyle göstereyim arkadaşlar yaptığımız bölümü. Eğer fıstık oyasını yapamıyorum diyenlerdenseniz püf noktalarıyla fıstık oyası yapılışı yazdığınızda benim fıstık oyaları nasıl yaptığımı anlattığım bir video vardı. Oradan yararlanabilirsiniz. O videoyu izleyebilirsiniz. Ee, ben şimdi hızlı bir şekilde diğer kısmı da tamamlamak istiyorum. Sonra ütüleyip size göstereceğim bitmiş halini. Ben oyamın üzerini bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Bittiği zaman bu şekilde oluyor. Yazmamızın kenarına iki sıra dolanarak bu oyayla tamamlamış oluyoruz. Ee, bu şekilde fıstık oyasını yapamıyorum diyenler için e, daha önceden YouTube'da paylaştığım bir video vardı. Onu hatırlatmak istiyorum. Genellikle videolarda en çok bu son bölüm izleniyor. Bu nedenle tekrarlamak istedim. E, bence çok güzel bir model. Sıralı model seviyorsanız, biraz narin oya seviyorsanız bu modeli çok beğeneceğinizi düşünüyorum. E, şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar dileyelim. Yakın plan fotoğraf isteyenler var. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da Oya Hanım sayfamda. E, tüm modellerimin yakın plan fotoğraflarını bulabilirsiniz. Verdiğim sayılara göre giderseniz sizinki de benimkiyle aynı olacaktır. Herhangi bir şekilde bir sıkıntı yaşamadan modeli yapabilirsiniz. Şöyle de göstermek istiyorum.
İnşallah beğenmişsinizdir. Benim gibi zarif oya, sıralı oya sevenler beğenecekler diye düşünüyorum. Şimdiden herkesin ellerine sağlık diyelim. Ee, oyamı beğendiyseniz videomu beğenmeyi ihmal etmeyin lütfen. Kanalıma abone olmadıysanız abonelik ücretsiz, ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ee, beğen butonuna basmayı ihmal etmezseniz sevinirim. İnşallah daha güzel yeni oyalarla e, karşı karşıya gelmek dileğiyle diyelim. Sıralı oya bu ara çok isteniyordu. Bu da o güzel sıralı oyalardan bir tanesi olsun. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık. Herkese kolay gelsin.